Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günüm havuzda geç- geçireceğim. Hemen sizi bekletmeden dışarıya çıkacağım. Orada görüşürüz balları. Evet arkadaşlar, ben geldim şimdi. Şurada tutmak istiyorum. üç, iki, bir. Bismillah. Arkadaşlar şimdi iki dakika buradan yüzüp geleceğim. Ve de ben buraya kahvaltısız, kahvaltısız geldim. Kahvaltımın yanında. Şimdi acıktığım için bir tane yemek sipariş vereceğim. Getirecekler. Hemen veriyorum sipariş. Evet arkadaşlar, şimdi yemeği getiriyorlar. Buyurun. Teşekkürler. Yiyeyim hemen. Dur. Ya iki dakika hemen. Arkadaşlar ben şimdi yemeğimi yedim. Biraz bekleyeceğim, yüzüp duracağım işte. Birazcık şarkı dinleyeceğim, suyun içinde dans edeceğim. Yani çok mutluyum. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi e, birazcık bekleyeceğim yani. Oo. <laughs> Evet arkadaşlar, çok uzun süreceği için iki dakika bekle. Bunu her zaman yapmak istemişimdir. Arkadaşlar çok uzun süreceği için ben şimdi, şimdi kamerayı durduracağım. Kara, hava karardığında açacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar akşam Evet arkadaşlar akşam yemeği saati geldi. Şimdi yemeği getirecekler. Hemen getiriyorlar zaten şimdi. Buyurun. Teşekkür ederim. Durun. Arkadaşlar ben şimdi yemeğimi bitirdim. Birazdan gece yarısı olacak. Herkes şu anda bu. Evet arkadaş. Arkadaşlar saat gece yarısı oldu. Birazdan sabah olacak. Ben birazcık uyuyacağım şöyle. Sabah olunca görüşürüz ballarım.
Sabah mı olmuş? Evet arkadaşlar, sabah olmuş. Ben şimdi çıkacağım ama ilk önce bir durdurayım. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bugün sizlerle birlikte bir günümü havuzda geçirdim. Hepinizi çok seviyorum. Abone, ab, kanalıma abone olursanız ve de like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum ballarım. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm.